Merhabalar, ben Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Ramazan Hacıoğlu. Bugün sizlere hastalık gözüyle obeziteden ve tedavisinden bahsedeceğim. Obezite günümüzde gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin en önemli sağlık sorunları arasında yer almaktadır. Obezite ülkemizde ortalama %31 sıklıkla görülmektedir. Obezitede cerrahi yaklaşım temelde ikiye ayrılır. Mide balonu ve mide botoksu gibi ameliyatsız endoskopik işlemlerle obezite tedavisi sağlayabilmekteyiz. Balon uygulamasında amaç mide hacminin büyük bir kısmının balon ile doldurulması sonucu yalancı bir tokluk hissiyatı oluşturulması ve besin alımının kısıtlanmasıdır. Botoksta ise mide kasılması azaltılarak besinlerin midede daha uzun süre beklemesi sonucunda tokluk hissinin uzaması ve besin alımının azaltılması hedeflenmektedir. Bunun dışında obezite tedavisinde cerrahi yöntemleri uygulayabilmekteyiz. Bu amaçla tüp mide ameliyatı olarak adlandırılan sleeve gastrektomi ve mide bypass ameliyatları kullanılabilir. Sleeve gastrektomi midenin yaklaşık %75'inin çıkarılması sonucu midenin tüp şeklinde getirilmesidir. Bu şekilde alınan gıdaların kısıtlanması ve açlık hormonunun salgılandığı midenin fundus kısmının çıkarılması amaçlanmaktadır. Besinlerle alınan enerjinin azaltılmasına yönelik uygulanan mide bypass'ta ise hedef besinlerin gastrointestinal sistemde emilimini azaltmaktır. Bu amaçla mide küçük bir kese haline getirilip ince bağırsakla mide arasında yeni bir yolak oluşturulabilmektedir. Obezite tedavisinde hangi yöntemin sizin için daha uygun olduğuna gelin beraber karar verelim.